Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar ve hayırlı geceler demek istiyorum öncelikle. Bugün inşallah İstanbul'dan Ferhat kardeşimle birlikte güzel bir konu üzerine kısa bir okuma yapalım istedik. Yine tamamıyla spontane gelişecek bir okuma olacak. O yüzden hatamız kusurumuz olursa affola diyorum. Nacizane bir videoyu izlerken önüme gelen bir bilgi bu. Aslında ardından bayağı bir araştırma yapmama rağmen çokça şey bulamadım. Ferhat kardeşim de araştırdı. Çok da şey bulamadık ama yine de bu konu üzerine kısa bir okuma yapalım istedik. Hint kutsal metinlerinden bir tanesi var. Ashtavakra adlı bir kitap. Bu kitabın içinde şöyle bir söz var. Arzuların bağlılığın sebebi olduğu ve hiçbir şeyi arzulamamak ve aynı zamanda da reddetmemenin en büyük özgürlük olduğu ifade ediliyor canlar bu kitapta. Evet, yinelemek istiyorum. Ashtavakra adlı bu kitapta, bu kutsal kitapta arzuların bağlılığın sebebi olduğu ve hiçbir şeyi arzulamamak ve aynı zamanda da reddetmemenin en büyük özgürlük olduğu ifade edilmiş. Evet Ferhat'cığım, şimdi öncelikle kelime kelime gidelim istiyorum. Arzu nedir? Bağlılık nedir? Öncelikle bu iki kelime üzerine biraz gönlüne dolanları bizimle paylaşır mısın?
Arzu yani bizim isteklerimiz, hatta çok yüksek derecede hırsla ihtiyacımız olmayan şeylere dair duyduğumuz istek, onunla fazlaca özdeşleşmek, bu sanal yani vehmi olan benliğimizle onlara tutunmak ve varlığımızı bu arzu ve isteğin altında şu yatar, varlığımızı onun üzerine bina ederiz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani onu varlığımıza temel görüp onsuz varlığımızı sürdüremeyeceğimizi hissederiz bilinçaltımızda.
İnşa ederiz, evet. Kanaat getiririz, evet. Hı hı.
Buna istinaden varlığımızı ona dayandırdığımız için ciddi bir yöneliş içinde oluruz ve onu elde edemediğimiz zaman da mutsuzluk, kaygı oluşmaya başlar bizde.
Aslında onu içinden de atamazsın. O tutkuyu, o arzuyu hiçbir zaman ve sonuçta ne olursun biliyor musun? Bağımlı olursun işte. O arzuya inanılmaz bir şekilde bir bağlılık oluşur. Bu da seni ne yapar? Otomatik olarak o kişiye hapseder. Yani dar alana sen otomatik olarak hapsolursun. Zaten ayet-i kerimede çok açık bir şekilde Allah-u Teala ne buyuruyordu? Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ferhat, dilek nedir? Dilek arzudur bir yerde değil mi? Bak, arzu.
Evet.
Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe biz dileyemiyormuşuz. Demek ki bizdeki dileği oluşturan da yine o.
Bütün fiiller ona ait olduğu için bizdeki istek, arzu, bütün bunlar yine onun İradesi külli ilminde açığa çıkıp beliriyor. Yani bizde oluşan hiçbir durum onun ilmi dışında meydana gelmiyor. Biz de ondan ayrı gayrı değiliz. Yani o değiliz ama ondan ayrı gayrı da değiliz.
Evet, zaten şimdi arzu dedik. Arzu bir kimsenin varlığıyla doğar. Zaten ayette de siz dileyemezsiniz diyor. Dikkat edersen burada da bir ayrım ifadesi var. Kısacası kişi kendini ayrı vehmettiğinde ve onun içine arzu dolduğunda arzu ettiği şeye karşı bir bağlılık oluşturur. Ama diyor ki sözün devamında hiçbir şeyi arzulamamak ve aynı zamanda da reddetmemenin en büyük özgürlük olduğu. Evet. Şimdi buradan ne anlamamız gerekiyor Ferhat?
Şöyle, genelde hiçbir şey arzulamamak kastedildiği zaman insanlar şöyle algılar, işte lüks hayat veyahut çok daha elit bir durum, istediğimiz, arzu ettiğimiz bir şey ayağım bize geldiğinde onu kabul etmemenin, onu istememenin aslında arzusuzluk ile özdeşleştirip bunu bu şekilde algılarlar. Halbuki bu zenginlik olur, mal mülk olur, manevi bir zenginlik olur. Bunlar geldiğinde de bunları reddetmemeliyiz. Bu dualite oyunun içinde zenginliğiyle, fakirliğiyle hiçbir şekilde bunlarla özdeşleşmeden olduğu gibi o tarafsız alandan gözlemlemeliyiz, seyir halinde olmalıyız. Genellikle böyle zahiri anlamda bakacak olursak güzel giyinmemeyi, işte böyle farklı şekilde hani daha güzel elbiselerimiz varken yırtık pırtık giyinmeyi daha çok zühd şeklinde algılanıyor ama halbuki bu böyle değildir.
Hı hı. Değil aslında olay. Hı hı.
Olabildiğince temiz giyinmeliyiz. Dünyanın nimetlerinden de olabildiğince istifade etmeliyiz.
Hı hı.
Hayatın olduğu gibi hayatı kabul edip anda kalmaya çalışmalıyız.
Evet, çok güzel ifade ettin. Zaten arzu duymadan yaklaştığında ya da sadece durduğunda diyebiliriz. Orada zaten bir kişi olmuyor. O zaman ne oluyor? Arş manasıyla o latif olan öz hakikatinle sen bir olmuş oluyorsun. O zaman senin arşına düşen her neyse, hani gönlüne düşen karşına gelir denir ya. İşte o geleni reddetme durumu seni yine bir kişiye düşürür. Anlatabiliyor muyum? Geleni sen arzusuzca senin önüne geleni, senin reddetme durumun, reddetmen gerektiğini düşünme durumun yine seni bir kişiye hapseder. O yüzden hırs göstermeden, aşırı arzu göstermeden inşallah sadece durduğunda, yani hakikatinle bir olduğunda zaten gönlüne düşen önüne gelir. Bu durumda da onu reddetmeme durumu zaten senin özgürlüğünü kısıtlayan, seni kişiye hapseden bir şey olmaz artık. Zaten bunun için tanımlama ne? Sözün içinde en büyük özgürlük deniyor. En büyük özgürlük. Ama hırs girdiğinde, arzu geldiğinde, aşırı talep geldiğinde ne oluyor? Sen orada oluyorsun. Sürekli isteyen oluyorsun. Geçen gün bir can kardeşimiz bir mukaveleye gittiğinde, daha önce bir videoda da bahsetmiştim zannediyorum. Mukavelenin sonunda 100 kişiye yakın insan ellerini kaldırmışlar. Yarım saat boyunca talep etmişler sürekli ve çok utandım diyor.
Yani çok utandım diyor. Şimdi sürekli talep, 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 ona dua, buna dua, talep, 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 çoluğuma, çocuğuma, anama, babama. Bak ayakkabı bağın kaybolsa iste evet ama belli bir bilinç düzeyinde eyvallah. Ama bilen için, sistemi fark eden için bir yerden sonra arzu etmek, talep etmek kesilir. Yani özellikle de vehmi benine dönük, kişiye dönük talepler mutlak anlamda kesilir. Çünkü dert ne olur o zaman Ferhat? Dert zaten kişiden kurtulmak olur. Kişiden kurtulmak isteyen de arzuları yönünde dua etmekten kesilir zaten otomatik olarak.
Aslında özgürlükten söz ettiniz.
Hı hı.
Özgürlüğün kelime anlamına bile baktığında özün gür olması, yani özgür.
Evet, aynen, aynen.
Özümüz gür olduğunda zaten gerçek anlamda özgür olacağızdır.
<laughs> Ay,
Yani özgürlük, özümüzün aslında anda yaşayıp özümüzün ihtiva etmesi, özümüzün zihnimizden ari bir şekilde hayatı algılayıp hayata dahil olması ve bizim benliğimizin, bu sanal illüzyon varlığımızın bu gür özümüzün içinde eriyip yok olması.
eriyip yok olması çok güzel ifade.
Gerçek özgürlük bence bu.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi bu metnin içinde şöyle söylemler var. Onları kısaca okumak istiyorum. Üzerine biraz konuşalım diye Ferhat'cığım. Gita, dış dünyanın tamamen gerçek dışı olması ve varoluşun mutlak birliği üzerinde ısrar eder. Herhangi bir ahlak veya görevden de bahsetmiyor ve bu nedenle de yorumcular tarafından tanrısız olarak görülüyor. Ayrıca isimleri ve biçimleri gerçek dışı ve cehaletin bir işareti olarak reddediyor. Dikkat edersen anlatımlarımızla çok uyumlu. Şöyle ki dış dünyanın tamamen gerçek dışı olması ve varoluşun mutlak birliği üzerinde ısrar eder diyor. Birkaç cümle alabilir miyiz Ferhat'cığım?
Bu cümleleriyle tamamen sanal illüzyon, yani hakikatinde gerçek olmayan bir gerçeklik algısına, realiteye vurgu yapıyor.
Hı hı.
Hakikatinde zaten bu dünyanın oyun ve eğlencedir ifadesiyle bu dünyanın gerçekte, yani bu madde fiziksel alemin gerçekte var olmadığı aşikardır.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ünlü bir fizikçi, adı aklıma gelmiyor ama madde her neyse madde olmayan bir şeyden inşa edilmiştir demiştir.
Kesinlikle. Evet.
Öbür türlü doğru ve iyi ve kötü yasalarına vurgu yapılmış cümlede. Zaten bu günümüz yasaları insan zihninin bir ürünü.
Evet.
Özümüz gür olduğunda, özümüz bizi kullandığında, zihnimiz aradan artık yavaş yavaş çekildiğinde biz zaten özümüz de doğru ve yanlışın ötesinde en gerçekçi ve olması gereken en doğru şeyi yapmış olacağız.
Hı hı.
Yani yolda giderken bir taşın kaldırıp insanların ayağına takılmaması için köşeye çekmemiz, bunlar esasında özün, yani evrensel değerler gereği yapmamız gereken şeylerdir. Bunu yapmamız için bunun hiçbir yasal bir yasa düzenleyici bir yerde veya bir kitapta olmasına gerek yok.
Gerek yok. Hı hı.
Bunlar özümüzden açığa çıkan evrensel değerler gereği yapmamız gereken şeylerdir.
Zaten olası şeyler evet. Aynen.
Evet, Bence bunlara vurgu yapılıyor.
Evet, çok güzel. Sonunda da demiş zaten, ayrıca isimleri ve biçimleri gerçek dışı ve cehaletin bir işareti olarak reddeder. Şimdi arşın altındaki alemlerden bahsediyoruz. Dualite diyoruz, cehennem diyoruz dikkat edersen. Ve hak ve batılın birbirinden ayrılması diyoruz. Hak gelir ve batılın beynini parçalar diyor ayet-i kerimede Allahü Teala. Şimdi batıl olan, evet, Ferhat zannı batıl. Kişi zannı batıl. Onları bunları şunları görmek batıl. Evet, isimleri ve biçimleri gerçek dışı görüyor aynen Gita'da. Ve bunu cehaletin bir işareti olarak kesinlikle ne yapıyor? Reddediyor. Aslında Kur'an'ın içindeki söylemlerin aynısını bizatihi dillendiriyor. Kim ne derse desin. Şimdi kitabın içinde şu bilgiler de var. Cahilin gözü isimlerle ve suretlerle örtülür. Oysa akıllı adam sadece kendini görür. Yani bu söz o kadar güzel ki Ferhat'cığım. Şimdi cahil olan, yani hakikatini örten, örtmüş olan birim ne yapar?
Evet.
İsimlerle, suretlerle perdelenir. Kendini ayrı görür. Karşısında onları bunları şunları görür. Oysa akıllı adam diyor sadece kendini görür. Ne demek istiyor Ferhat'cığım?
Çok büyük bir giz barındırıyor bu cümleler içerisinde.
Hı hı.
Hatta bir söz vardır. Sırra vakıf olanın bizzati kendisi de sır olur diye.
Hı hı.
Zaten bizim halihazırdaki mevcut bireysel olarak parçacık kesret algımıza işaret buyurulmuş. Yani sana saf farkındalıktan, özümüzden bir haber, bireysel bilincimizle gördüklerim, beş duyu algısı ile gördüklerimizi görüp işte yorumlayıp buna göre hareket edip gördüğümüz bu parçacık algısını tamamen gerçek realite olduğunu zannetmemiz ifade buyurulmuştur.
Hı hı.
Halbuki akıllı insan ile yani tevhide vurgu yapmakta olup var olan tek bir alan oldu ve her şeyin bizim o kalbimizde o alandan açığa çıktığını ifade buyurmuştur.
Çok güzel. Hı hı.
Yani her şey o içimizdeki o tek bir nokta olan, hem içinde olan ama her şeyi de içinde barındıran oraya vurgu yapmış ve her şeyin bir olduğunu, bütün o farkındalık saf alanın bütün formlarda bana göre hani süperpozisyon dediğimiz bir pozisyonla an ve an var olup hepsinin bu farkındalık içinde belirdiği ifade buyurmuştur.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hatta bununla ilgili bir söz aklıma geldi. Bilinç, yani biliş farkındalıksız var olamaz. Ancak mutlak farkındalık bilinç ve bilinçsiz var olabilir, varlığını sürdürebilir.
Var olabilir.
Mutlak olan da saf o farkındalık alanıdır.
Evet, Hazreti İsa zaten çok güzel ifade buyuruyordu. Göklerin melekutuna girmek istiyorsanız bir bebek saflığında olmanız gerekiyordu diyordu. Bir bebekte bilinç yok. Dikkat edersen sadece saf farkındalık alanından bakıyor ve biz hakikatimiz için benliksiz bilinç diyoruz dikkat edersen, değil mi? Orada bir benlik yok.
Evet.
Dolayısıyla orada saf farkındalık var işte. Ve saf farkındalık bilinç olmadan olabiliyor ama Bilinç farkındalık olmadan olamıyor.
Olamıyor.
Evet.
Çünkü farkındalığın içinde bilmek ve biliş halleri de bu mutlak farkındalığın içerisinde belirip ortaya çıkıyor.
Sen bir örnek vermiştin Ferhat'cığım bu atomlarla ilgili. Onu da kısaca belirtirsen.
Şöyle, yani atom bildiğiniz gibi atom çekirdeği ve etrafında dönen elektronlardan ibarettir.
Hı hı.
Tıpkı güneş ve etrafında dönen gezegenler gibi. Ancak şöyle bir durum vardır. Atom çekirdeği ile elektron arasında muazzam boşluklar vardır.
Hı hı.
Yani elektron tek bir nokta olarak atomun etrafında döndüğü varsayılırken aynı anda o bütün boşluklarda belirip sürekli anlık olarak yer değiştirerek bu durumu gerçekleştirir.
Evet, hareket eder. Evet. Hı hı.
Buna da süperpozisyon denir. Tıpkı bir ışınlanma gibi aynı anda her yerde.
Her an her yerde olmak değil mi? <laughs> Evet.
Yani aynı anda bütün o boş atomun çevresindeki bütün yörüngelerde.
Evet, süper.
Buna da süperpozisyon denir. Dolayısıyla yani elektron zaman ve mekan kaydının çok daha ötesinde durumlar sergilediği için bunu ancak süperpozisyon ifadesiyle tanımlayabiliyoruz.
Peki şimdi bu söylemlerin üzerine sana çok basit bir soru sormak istiyorum. Yine tamamen spontane olacak Ferhat'cığım.
Evet.
Heple hiç aynı şey mi?
Hep kesin mutlak bir ifade barındırıyor kelimeye baktığım zaman. Yani olması gereken mutlak varlık. Ama hiçlik daha çok kelime anlamı olarak yokluğu ifade ediyor. Aynı şey. Yani ikisi bir paradoks oluşturmuyor. Aynı şeyi ifade ediyor.
Peki bunu şöyle değerlendirebilir miyiz az önce verdiğim bilgiler ışığında? Dedik ki şimdi bilinç saf farkındalık olmadan açığa çıkamıyor ama saf farkındalık bilinç olmadan orada zaten.
Evet.
Bu şunu anlatır bir yerde. Arşı altındaki alemlerde birimler bazından değerlendirecek olursak, yani kişiler bazında her bir zihin aslında o saf farkındalık dediğimiz o alandan açığa çıkıyor dikkat edersen. Ve sen kendin için tanımlama yaparken, çünkü hedeflediğin şey ne? Bu kişiden sıyrılıp, zihinden sıyrılıp saf farkındalık alanına temas etmek. Demek ki o sende zaten mevcut. Yani hep dediğin bütün bu alem, çünkü eğer kesretten bakarsan her yeri dolu görürsün Ferhat. Eğer sen kendini Ferhat zannedersen milyarlarca dünyada insan var zannıyla yaşarsın. Ama sen hiçe temas edersen sadece sen kalırsın. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Yani bak, aynı anın içinde hem hiç hem hep ve şu an dejavu yaşıyorum. Bu sohbeti seninle kesinlikle daha önce yaptım ve bütün konuşmaları daha önceden biliyordum Ferhat. Acayip bir hissiyat geldi, mahvoldum şu an. Neyse bu kısmı geçelim. Yani aynı anda hem saf farkındalık mevcut, onun içinden türeyen zihin de aslında aynı anda algılanan pozisyonunda. Yani hep ve hiç aslında aynı. Nasıl ifade edebilirim bilmiyorum yani bunu. Hani elektronun Aslında o boşluğun içinde, yani atomun içinde, o boşluklarda an içinde her yerde olma hakikati gibi.
Buna istinaden şu gönlüme doğuyor. Aynı zamanda o mutlak farkındalık ki hani her yerde nurdan ziyade biz o farkındalığın içinde ayrı ayrı da görürsek biz o farkındalığın içinde beliriyoruz.
Hı hı. Aynen, aynen.
Ancak süperpozisyonla ilgili şöyle bir ilintilendirebilirim.
Evet.
Farkındalık bütün bu beden formlarımızda süperpozisyonla, tıpkı elektron gibi süperpozisyonla aynı anda zaman ve mekan ötesinde ve içerisinde, çünkü zaman ve mekan da farkındalığın içerisinde beliriyor.
Aynen, çok güzel.
Hem dışında hem içinde aynı anda bulunup bütün bu formları farkındalık olarak barındırıyor. Yani o gözlemliyor. Sadece gözlemci. Gözlemci derken bile gözlemlemenin çok daha ötesinde bir saf alanı kastediyorum.
Ya zaten gökyüzüne baktığımız zaman, bulutsuz bir gökyüzüne daha önce videolarımızda anlattık. Orayı saf farkındalık alanı ya da hakikatimiz olarak değerlendirsen ya da hiç olarak değerlendir basitçe. Bir anda hiçin içinden beliren bir bulut. Evet, Ferhat bulutu diyelim ki. Bulut beliriyor, şekil alıyor. Ne oluyor sonra? Bir forma bürünüyor. Hiçin içinden doğuyor dikkat edersen. Saf farkındalıktan doğuyor Ferhat. Bilinç olarak bir zihin sahibi olarak doğuyor. Görünüyor belli bir süre sonra dağılıyor. Yine hiçin içinde kayboluyor. Yani hiç ve hep çok basit bakışla zaten aynı şey. Ya da tırnaklarını düşün mesela. Tırnakların parmaklarının dibinden uzuyor ve kesiyorsun ve tekrar geliyor. Ya da saçlarını düşün mesela. Saçların sürekli uzuyor. Sanki saçının derisinin altında bir saç demeti var da oradan mı uzuyor? Hayır. Dikkat edersin hep hiçten geliyor. Hep bir yokluktan gelme var. Yani o bizim asli varlığımız olarak tanımladığımız o hakikati Muhammedi dediğimiz o yokluk aynası ya da hiçlik de fark etmiyor. Oradan doğuyor ve sonra yine oraya dönüyor. Yani hep ve hiç aslında bu anlamda bakıldığında aynı şey. Anlatmak istediğim buydu aslında Ferhat'cığım.
Evet.
Şimdi devam edelim inşallah. Devamında şu sözler geçiyor metnin içinde. Sen gerçekten özgürsün ve eylemsizsin. Kendi kendini aydınlatıyorsun ve şimdiden lekesizsin aslında. Esaretinizin nedeni hala zihnin varlığı ve zihni sakinleştirmeye başvurmanızdır. Evet, ne anlıyorsun Ferhat'cığım?
Esaretimizin nedeni hala zihnin varlığı. Yani ve zihni işte bizim zihni aynı zamanda durdurmaya olan çabamız.
Evet.
Bizim zihni durdurmaya olan çabamız bile bizi tekrar zihne bağlıyor.
Zihne düşürüyor, daha fena.
Halbuki zihin de bu farkındalıktan ayrı olmayıp farkındalığın farklı bir tezahürü, yani yine farkındalığın içinde beliriyor.
Hı hı. Kesinlikle çok güzel söyledin.
Ve aslında zihin reddedilmesi, direnç gösterilmesi gereken bir durum değildir. Zihin olduğu gibi kabul edilmesi gereken bir durumdur. Sorun zaten zihnin kabul edilmesi de değildir. Sorun Zihnin olması gerektiğinden farklı bir şekilde kabul görüp özdeşleşilmesidir.
Aynen, aynen, aynen.
Yani zihni kabul etmek bize sorun teşkil etmiyor. Tıpkı elimizi ayağımızı kabul etmek gibi. Ancak biz zihni farklı kabul ettiğimiz için sorun bundan açığa çıkıyor ve zihni kabul ederken fazlaca özdeşleşip bütün kimliğimizi, hayatımızı, benliğimizin ana referansını zihni referans olarak <laughs> bu temel olarak şey yapıyor.
Yani her şeyi yük. Aynen.
O yüzden zihni referans aldığımız zaman bir soruya sorduğumuz cevaplar şey olsun, her ne olursa olsun zihnimizin o sınırları çerçevesinde verebileceğiz ve o havuzdan ne çekebiliyorsak o şekilde konuşup hareket edebileceğiz. Ama özümüz gür olduğunda, özümüzü referans aldığımızda zihnimiz sadece özümüzden gelen verileri, o datayı, o varoluş, gerçek varoluşu zihnimiz decoder gibi çevirici olarak, açığa çıkarıp çevirici olarak kullanıp kelimelere dökmemize yardımcı olacaktır.
Kesinlikle çok güzel ifade ettin. İşleyecek, açığa çıkaracak aslında. Süper. Çok güzel. Çok güzel.
Zihnimiz aslında bir araç, tam anlamıyla kul olacaktır, kullanılan olacaktır.
Çok güzel ifade ettin gerçekten. Şöyle de basitçe ifade edebilirsek şu an gönlüme doldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti Ferhat? Demişti ki ben cinnimi şeytanımı Müslüman ettim demişti. Şeytanı biz hep böyle boynuzlu, kırmızılar giymiş, ateş saçan bir varlık dışımızda böyle değerlendirdik.
Evet.
Oysa zihin olarak düşünürsek, yani senin kendini Ferhat zannetmene vesile olacak o bakış açısını oluşturan o boyut olduğunu düşünürsen zihnin ve sen onu teslim aldığında, Müslüman ettiğinde yani ne olacak? O senin kalbine dönük çalışacak. Yani arşına dönük işlemeye başlayacak. Az önce senin ifade ettiğin gibi. Sen onu teslim aldığında aynıyla aynı zihin ama bu sefer arşın kontrolünde, yani kalbin kontrolünde, o birliğin bizden kaynaklanan o mananın kontrolünde olacak ve sen alemini bu sefer o zihin vesilesiyle ama bu sefer cennet manaları doğrultusunda ve bir benlik zannı olmaksızın inşallah inşa edeceksin. İşte o zaman alemin henüz biyolojik ölüm gelmeden zaten ne olmuş olacak? Cennet olmuş olacak. Yani Hazreti İsa'nın eşeğe binmesi, Hazreti İsa'nın ruh olarak temsili biliyorsun. Eşek de orada aslında zihni, yani şeytani bilinci temsil eder. Ama onu kullanan ruhtur. Onu kullanan ruh olduğu sürece ruh zihni istediği yere, istediği şekilde götürür ve onu çok güzel bir şekilde kullanır ki biz bu beden algısında olduğumuz sürece zaten mutlak tenzihteyiz bizler. Yaratılış olarak bundan çıkma şansımız yok. O zaman ne yapacağız? İnşallah bizi vehme kişiye hapseden o zihni öncelikle terbiye edeceğiz. Sonrasında da onu en güzel bir şekilde inşallah arş manamızda bir ettikten sonra da alemimizde cennetimizi imar etmek için inşallah kullanacağız ve otomatik olarak zaten birlikten bu işlem gerçekleşeceği için kullanılanlardan olacağız.
Evet.
Evet, devam edelim. Son kısmını okumak istiyorum.
Sen koşulsuz ve değişmezsin. Biçimsiz ve hareketsizsin aslında. Kavranamaz farkındalıksın. Hiçbir şeye bağlı değilsin. Senin gibi saf bir insanın neden vazgeçmesi gerekir ki? Zaten aslında tüm anlattığımız şu ana kadar konunun bir özeti gibi birkaç cümle daha alalım senden Ferhat'cığım.
Evet. O kadar güzel <laughs> ifade etti ki sadece bu anlattıklarımız değil, bütün her şeyi <laughs> kısaca bir cümleyle ifade ediyor. Ben sen derken evet sen olsun diyor. Yani sen aslında ondan ayrı değilsin.
Hı hı.
Ama direkt o da değilsin. Bunu anlıyorum o cümleden.
Hı hı.
Ondan hiçbir şekilde ayrı değilsin. Bütün kendini ayrılık zannıyla gören bilinçlere bunu söylüyor. Çünkü hepimiz o farkındalık alanının içerisinde beliririz. Tıpkı hepimizin bu gökyüzünün altında olmamız gibi ve sadece altında değiliz, içindeyiz.
Evet. İçindeyiz.
Bu da bunu arındırıyor ve bu söz o kadar anlamlı ve derin ki üzerine ne kadar konuşsak bitmeyecek <laughs> manaların çıkacağından eminim.
Evet.
Yani her kim olursa olsun
Koşulsuz ve değişmezsin diyor. Oysa alemlerde, yani algıladığımız alemlerde cennet cehennem döngüsünden bakarsak ya da hayat ölüm döngüsünden her şey koşullara bağlı ve değişken dikkat edersen. Biçimsiz ve hareketsizsin diyor ama her şey hareketli burada ve her şey bir biçime bağlı. Ve her şey kavranamaz diyor ve sen farkındalıksın ama aleme baktığında genelde kavranılabilir şeyler var. Ve herkes bir bilme durumunda farklı bilinç taşıdığını düşünüyor.
içimizde
Yani şunu anlatmaya çalışıyor aslında. Tam içinde olduğumuz şeyi arıyoruz ya sürekli olarak.
evet,
Evet, o zihin perdesinde bir kişi algısıyla eğer oradaysak maalesef içinde olduğumuz alanı, yani o saf farkındalık alanını biz ne yapıyoruz? Iskalıyoruz ve aslında değişen, koşullara bağlı, hareketli, hayat ölüm döngüsüne tabi, kavranılabilir ve algılanabilir bir şey oluyoruz bizler. Oysa aslımız ne? Koşulsuz, kayıtsız, değişmez, biçimsiz, hareketsiz. Yani inanılmaz bir boşluk ve inanılmaz bir alan ama biz bundan maalesef, yani bu farkındalıktan o kadar uzağız ki ve sürekli kaybettiğimiz kendimizi arayıp duruyoruz işte öyle Ferhat yani. Aslında burnumuzun ucunda.
Gönlüme doğan içimizdeki o değişmez ifadesiyle içimizde o değişmeyen saf farkındalığa, <laughs> daha doğrusu içinde bulunduğumuz saf farkındalığa sürekli işaret vuruyor.
Çok güzel.
İçimizde derken aslında biz onun içindeyiz. Yani iç ve dış kavramları dahi bunu yeterince ifade edemiyor.
Evet.
Biz benzetmeler yoluyla konuşuyoruz.
Kesinlikle. Anlamaya çalışmak için kavramları kullanmak zorundayız.
Evet.
Ama gerçekten bana göre çok keyifli bir sohbet oldu. Farklı bir sohbet oldu Ferhat'cığım. Genelde bu tip sohbetlerde bana eşlik ediyorsun. Çok çok teşekkür ediyorum öncelikle sana.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Yinelemek istiyorum ve inşallah canlar istifade ederler diyorum ve tüm canları tüm kalbimizle en derinlerimizden çok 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 seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.